Yaşamdan yana yana kullanmamızı da haykırıyoruz. Biz hayvan hakları aktivistleri olarak tam da tüm canlılar için yaşamı savunduğumuz için, herkes için şiddetsiz bir dünya istediğimiz için köpeklerden değil gerçek sorumlulardan hesap sorulmasını istiyoruz. Sokakta yaşayan hayvanlara dönük nefret sadece onların değil hepimizin hak ve özgürlükleriyle ilgili bir sorundur. Soykırıma hayır, köpek katliamına hayır. Toplayamazsın, hapsedemezsin, öldüremezsin.
Toplayamazsın, hapsedemezsin, hapsedemezsin, öldüremezsin. Toplayamazsın, hapsedemezsin, öldüremezsin.
Arkadaşlar, bugünkü etkinliğimizi Adana Ekoloji Platformu olarak organize ettik. Yine platformdan Yaşar abimiz bir konuşma yapacak.
Onların işi öldürmek, onların işi ölüm. Çıkarttıkları ya da çıkartmadıkları yasalarla depremlerde insanların ölümü, ocaklarında, kömür ocaklarında insanların ölümüne neden olanlardır. İliç'te, Afşin Elbistan'da hala toprak altında yatan işçilerin ölümlerine neden olanlardır. Bizim işimiz yaşam. Biz yaşatmakla ilgiliyiz. Hayvan hakları savunucuları olan. Benim arkadaşlar söz almama neden olan günlerden beri köpekleri öldüreceğim diyen bir iktidar var. Yasa tasarısı hazırlıyorum. Ben bu sorunu halledeceğim. Ortada bir sorun var ve ben köpekleri öldüreceğim diyen bir iktidar var. Herhangi bir belediyeden bir ses çıktı mı şimdiye kadar? Ben duymadım. İktidar yanlısı veya muhalif belediyeler neden susarlar? Neden bir çift laf etmezler bu konuda? Oysa biraz evvel konuşmacı arkadaş belirtti. Şu anda yürürlükte olan yasaya göre belediyeler görevli bu konuda.
Onların bakımıyla, onların yaşatılmasıyla ilgili yasa, bugünkü yasa belediyelere görev vermiş durumda. Ama çıtları çıkmıyor. Hayır, karışacağız arkadaşlar. Karışacağız. Biz ekoloji platformu olarak karışmakta kararlıyız. Siz hayvan hakları savunucularını da davet ediyoruz. Lütfen bulunduğunuz ilçede, büyük şehirde belediyelerle ilişki kurun ve deyin ki biz o 5 yıllık stratejik plan çalışmasında sözümüz var. Bizim fikrimizi dinlemek zorundasınız deyin. Hep
Arkadaşlar şimdi bir duyuru yapacağım. Daha sonra da hayvan hakkı mücadelecilerinden arkadaşımız. Katılan herkese teşekkür ediyoruz. Eylemlerimize devam edeceğiz. Çünkü bu yasa bizim için ve hayvanlar için bir tehdit olmaya devam ediyor. İlla ki mücadelemiz sürecek ve biz kazanacağız. Hep birlikte bunu başaracağız.